Merhaba gençler, bugünkü dersimiz matematikte rasyonel sayıların ikinci videosuyla karşınızdayız. Rasyonel sayılar toplama ve çıkarma konusunda kalmıştık en son. Toplama ve çıkarma yapılırken paydalar eşitlenir. Daha sonra işleme devam edilir. Yani burada ne demek istiyor? İlk önce ne yapman gerekiyor? Paydaları eşitlemen gerekiyor. Daha sonra toplamaysa toplama, çıkarmaysa çıkarma işlemimizi yapacağız. Buradaki notta ne demiş? A bölü B artı C bölü B. Eğer payda aynı ise pay normal toplanır veya çıkarılır şeklinde. Ben burada yine şeyi yazayım. Çıkarma olursa nasıl yapılır? Mesela A bölü B eksi C bölü B ise yine burada da paydalar eşit ise burada ne yaparsın? A eksi C bölü B şeklinde yazabilirsin. Burada bir örneğimize bakalım. üç bölü iki artı beş bölü iki bakıyorum. Paydalar eşit değil mi? Paydalar eşit oldu mu diyerek ne yapabiliyoruz? Payları kendi arasında toplayıp çıkartabiliyoruz. O zaman direkt yapalım. üç artı beş paydan aynısını yazıyorum. Buradan ne çıkar? sekiz bölü iki olur. sekiz bölü ikiden burası ne çıkar? dört çıkar arkadaşlar. Burada da yine bakıyorum paydalar aynı, eşit olduğu için üstleri toplayıp çıkartabiliyorum. O zaman dokuz eksi bir bölü dört burası ne olur? sekiz bölü dört, buradan da iki çıkar arkadaşlar. Şimdi eğer paydalar eşit değilse, yani farklıysa nasıl yapacağız? Her zaman ne yapıyoruz? Paydanın eşleniğiyle, yani A bölü B artı C bölü D ise bunu D ile bunu B ile çarpacağız ki paydalar eşitlensin. Yani burada gösterildiği gibi D'yi A ile B ile C ile çarpıyorsun. Sonra bunları da kendi arasında çarpıyorsun. Burada işleme devam edilir. Şimdi şu örneğimize bakalım, daha iyi anlarız. Burada iki bölü üç artı bir bölü dört şeklinde verilmiş. Burada ne yapacaksın? Bunu dört ile bunu üç ile çarpmalısın. Şunu hem pay ile hem payda ile, şunu ise yine hem pay ile hem payda ile çarpıyorsun. O zaman iki çarpı dört bölü dört çarpı üç on iki artı üç çarpı bir ne yapar? üç bölü üç çarpı dört ne yapar? on iki yapar. Buradan iki çarpı dört sekiz bölü on iki artı üç bölü on iki. İşaretler aynı, yani paydalar eşit olduğu için üstleri ne yapabiliyorum? Toplayabiliyordum. sekiz üç tane yapar. on bir paydan aynısını yazıyorum. Demek ki cevabımız neymiş? on bir bölü on iki'miş arkadaşlar.
Buraya bakıyorum. Yine beş bölü altı eksi üç bölü dört bakıyorum. Paydalar yine ne? Farklı, eşit değil. Ne yapmam gerekiyor? Eşitlemem gerekiyor. O zaman bunu yine dört ile yaparım. Bunu yine altı ile yaparsam mesela yine ne çıkar? dört çarpı beş bölü dört çarpı altı ne yapar? yirmi dört yapar. Eksi altı çarpı üç ne yapar? Burası yine aynısını yazın. altı çarpı üç bölü yirmi dört. Bunları çarparsan dört çarpı beş yirmi bölü yirmi dört eksi on sekiz bölü yirmi dört yapar. Bakıyorum paydalar eşit olduğu için üstleri toplayıp çıkartabiliyordum. yirmiden on sekiz çıkarsan iki bölü paydanın aynısını yazıyorum. Bunları da sadeleştirirsem, her tarafı iki ile sadeleştirirsem bir bölü on iki çıkar arkadaşlar. Rasyonel sayılarda çarpma ise, rasyonel sayılarda çarpma işlemi yapılırken paylar pay ile çarpılır, paydalar ise paydalarla çarpılır. Yani paylar pay ile, paydalar payda ile çarpılır. Burada gösterildiği gibi mesela A bölü B çarpı, şunu yazayım. A bölü B çarpı C bölü D ise şunları kendi aralarında, şunları da kendi aralarında çarpıyorum. Burada not verilmiş, payda eşitlemesi yapılmaz. Yani e, eğer toplama çıkarma gibi bir işlemimiz yok ise burada çarpmada payda eşitleme yapılmaz. Yani burada direkt şey yapmayın, yani bunu beş ile bunu dört ile yani yapmaya kalkışmayın, yanlış çıkar. Çünkü arada ne var? Çarpma var. Çarpma oldu mu paylar kendi aralarında, paydalar ise kendi aralarında çarpma yapılır. Burada direkt ne yapacağım? Şunları kendi aralarında, şunları da kendi aralarında çarpıyorum. üç çarpı iki ne yapar? üç çarpı iki altı yapar. dört çarpı beş ne yapar? yirmi yapar. Tabi böyle bırakmıyoruz değil mi? En sade hale getiriyoruz. En sade hale getiriyoruz. O zaman her tarafı iki ile sadeleştirirsem, altıyı ikiye bölersen ne olur? üç olur. yirmiyi ikiye bölersen on olur. Demek ki en sade halimiz üç bölü on diye çıkar arkadaşlar. Şuna bakalım. beş bölü sekiz çarpı dört bölü üç. Yine ne yapıyoruz? E, payları kendi aralarında, paydaları kendi aralarında çarpıyoruz. beş çarpı dört yine ne yapar? yirmi bölü sekiz çarpı üç ne yapar? yirmi dört yapar. Şunu e, kaçla sadeleştirebiliriz? Demek ki dört. dört ile değil mi? Her tarafı dört ile sadeleştirirsek, yani bölersek yirmi dörde böl beş bölü yirmi dörde dörde böl altı çıkar arkadaşlar. Demek ki en sade hali neymiş? beş bölü altıymış. Rasyonel sayılarda bölme. Şimdi rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ise ters çevrilerek çarpılır şeklinde. Şurada gösterildiği gibi A bölü B bölü C bölü D ise bak A bölü B'yi aynen yazıyorum. C bölü D'yi ters çeviriyorum. Bak payı paydaya götürüyorum. Paydayı ise paya gösteriyorum. Yani D bölü C şeklinde yazıyorum. Bunlar da direkt normal çarpma gibi kendi aralarında çarpıyorum. Şimdi hemen bir örneğimize bakalım. Şurada dokuz bölü beş bölü iki bölü üç şeklinde verilmiş. Bizim özelliğimiz neydi arkadaşlar? Birinci kesri aynen yazarız. İkinci kesri ise ters çevirip çarpıyorduk değil mi? O zaman yazıyorum. Birinci kesri aynen yazdım. dokuz bölü beş. İkinci kesri ne yapıyordum? Ters çeviriyordum. O zaman iki bölü üç ise ne yazacağım? üç bölü iki şeklinde yazacağım değil mi? Evet. O zaman bunları kendi aralarında çarpıyorum. Bunları da kendi aralarında çarparsam dokuz çarpı üç yirmi yedi bölü beş çarpı iki on. Burada hiçbir sadeleştirme olmuyor. Bu direkt böyle kalıyor. Yani ortak bölenleri olmadığı için yirmi yedi bölü on şeklinde kalır arkadaşlar. Her, her zaman böyle gelmez. Yani bu da bölme şeklindedir. Bu ne oluyor? Birinci kesir. Bu ne oluyordu? İkinci kesir oluyordu. Birinci kesiri aynen yazıyorduk. İkinci kesiri de ters çevirip çarpıyorduk. O zaman yazalım. bir bölü iki aynen yazdım. İkinci kesiri ters çevirip çarpıyorduk. dokuz bölü dört şeklinde yazıyorum. Değil mi? Sonra bunları yine kendi aralarında çarpıyorum. dokuz çarpı bir dokuz. dört çarpı iki ne yapar? sekiz yapar. Bunda da yine e, ortak bir sayı olmadığı için dokuz bölü sekiz şeklinde kalıyor arkadaşlar. Bir notumuz var arkadaşlar. Şu şekilde A bölü B üzeri eksi bir şeklinde ise ne yapıyorsun? Şu eksiden kurtulmak için şu içindeki kesri ne yapıyoruz? Ters çevirirsek şu eksiden kurtuluyoruz. Öyle bir özelliğimiz var. B bölü A şeklinde yazdığımızda, yani A bölü B üzeri eksi bir ise B bölü A şeklinde yazdığımızda şurası ne oluyormuş? Artı oluyormuş arkadaşlar. Ters çevirince şu eksi, negatif olan e, üs pozitif üse dönüyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir yine örneğimiz var. iki bölü üç üzeri eksi bir şeklinde bunu ters çevirirsen üç bölü iki şeklinde, yani yine burada ne var? Artı bir var. Gözükmeyen, yani gözükmez artı birimiz var arkadaşlar.
Burada da olduğu gibi mesela üç bölü dört üzeri eksi iki şeklinde verilmiş. Eğer bu kesri ters çevirirsen, yani dört bölü üç şeklinde yazarsan şuradaki negatif olan işaret artıya dönüşüyor arkadaşlar. Burada da yine devamını getirirsen ne olur? Şurada dördün karesi bölü üçün karesi şeklinde olur. Bu da on altı bölü dokuz olur arkadaşlar. Demek ki burada şeyi gösterdim. Yani negatif olan bir üssü artıya çevirmeyi gösterdim. Evet arkadaşlar, şimdi rasyonel sayının ondalık sayıya çevrilmesi. Buradaki rasyonel sayıyı ne yapacağız? Ee, ondalık sayıya çevirmemiz gerekiyor. Önce verilen rasyonel sayının paydası on, yüz, bin gibi olacak şekilde genişletilir. Sonra virgül kullanılarak ondalık biçimde yazılır. Şimdi bu örneğimize bakalım. bir bölü on şeklinde yazılmış. Zaten direkt paydada on var. O zaman bu, bunu nasıl yazıyorum? Direkt nasıl yazacağım? sıfır virgül bir şeklinde. Yani paydada kaç tane sıfır var ise virgülden sonra o kadar sayı gelir. Bak burayı biri yazmıyoruz. Sadece sıfırlara bakıyoruz. Bak kaç tane sıfır var ise virgülden sonra kaç tane hane geleceğini gösteriyor. Burada bir tane sıfır olduğu için bir tane hane geliyor arkadaşlar. Şu örneğimize bakalım. üç bölü dört şeklinde bakıyorum, payda on, yüz, bin gibi bir sayı yok. O zaman ne yapmam gerekiyor? Genişleteceğiz değil mi arkadaşlar? Bak şurada ne diyor? Genişletilir. Genişleteceğiz. O zaman şunu kaç ile çarparsam zaten ee, bir şeyle, yani bir sayıyla çarparsam on olmaz. Bunu yüze eşitleyebiliriz, genişletebiliriz. O zaman şunu yirmi beş ile çarparsam ne olur? yüz olur değil mi arkadaşlar? Hem üstte hem pay ile hem payda ile çarpıyorum. O zaman burası ne olur? yetmiş beş bölü yüz olur değil mi arkadaşlar? Oldu. Şimdi bunu ondalık biçimde yazarsam burada virgülden sonra bak paydada iki tane sıfır olduğu için demek ki virgülden sonra iki tane sayımız olacak değil mi? O zaman demek burası neymiş? sıfır virgül yetmiş beş. Yani bu biri saymıyorsunuz, sadece sıfırlara bakıyoruz. Kaç tane sıfır var ise virgülden sonra kaç, e, iki tane yazılır. Mesela burada iki tane sıfır var. iki tane sayı, yani iki tane hane geliyor arkadaşlar. Şimdi şu sorumuza bakalım. iki bölü beş şeklinde verilmiş. Bunu bakıyorum paydaya ona eşitleyebiliriz değil mi? Direkt. O zaman her e, iki ile genişletirsek burası ne olur? dört bölü on olur. Bakıyorum burada bir tane sıfır olduğu için paydada. O zaman demek ki virgülden sonra bir tane sayı yazılır. O zaman burası ne olur? sıfır virgül dört olur arkadaşlar.
Şuraya bakıyorum. altı bölü yirmi şeklinde verilmiş. Bunu kaç ile genişletirim? Yani beş ile genişletirsem payda ne olur? yüz olur değil mi? Ne? Bizim özelliğimiz neydi? Paydayı on, yüz, bin gibi ifadelere genişlettirmek. Değil mi? O zaman hem payla hem paydayla çarparsam burası beş çarpı altı otuz bölü yüz olur değil mi? Olur. Bakıyorum bu sıfırlar birbirini götürür bir tanesi. Ne kaldı? üç bölü on kaldı. Bakıyorum bu paydada sadece bir tane sıfır var. O zaman bunu nasıl yazarım? sıfır virgül üç şeklinde yazarım arkadaşlar. Burada ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirme. Şimdi ondalık biçimde verilen sayılarda virgül yokmuş gibi görülerek, bak hiç sanki virgül yokmuş gibi sayımızı yazıyoruz paya. Bak paya sayımızı yazıyoruz. Daha sonra paydaya, paydaya bir yazılarak virgülden sonra kaç tane sayı varsa o kadar sıfır yazıyoruz. Basamak kadar sıfır yazıyoruz. Burada nasıl yapıyorsun? Direkt yani hiç virgül yokmuş gibi sayımızı yazalım. Demek ki burası neymiş? üç bölü, tamam mı? Paydaya bir yaz. Virgülden sonra kaç tane sayımız var? Bir tane sayımız var. O zaman bir tane sıfır yazıyoruz. O zaman burası ne olur? üç bölü on şeklinde olur arkadaşlar. Şu örneğimize bakalım. iki bölü iki yüze <clears throat> iki virgül dört şeklinde. Bunu nasıl yazıyorum? Direkt yirmi dört bölü, şimdi payda bir yazıyoruz. Virgülden sonra kaç tane sayımız var? Bir sayımız var. O zaman yirmi dört bölü on şeklinde olur arkadaşlar. Burada bir virgül elli dört şeklinde verilmiş. Direkt ne yapıyoruz? Direkt sayımızı yazıyoruz. yüz elli dört, hiç virgül yokmuş gibi yazıyoruz. Bölü paydaya bir yazıyorum. Virgülden sonra kaç tane sayımız var? iki tane sıfır olduğu için, yani iki tane sayımız olduğu için iki tane sıfır yazıyorum. Şuna bakalım. Direkt sayımızı yazdım. üç, tamam mı? Bölü paydaya bir yazdım. Virgülden sonra kaç tane sayı, e, sayımız var? bir, iki, üç. O zaman kaç tane sıfır yazacağım? üç tane sıfır yazacağım. Demek ki burası neymiş? üç bölü binmiş arkadaşlar. Devirli ondalık sayının rasyonel sayıya çevrilmesi. Şimdi bu konuya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi e, burada devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirmesi. Mesela şöyle A virgül B, C, D şeklinde verilmiş. Devreden kaç tane sayımız var? C ve D. Bak üzerinde yazıyor. Devir, devre diyor. Yani devretmeyen hangisi? A ve B.
Burada formülümüz ne arkadaşlar? Sayının tamamı yani A, B, C, D hepsinin tamamı eksi devretmeyen kısım yani A ve B. Devretmeyen kısım A ve B bölü devreden kadar dokuz. Devreden kadar dokuz. C ve D. Yani iki sayı kadar yani dokuz yazıyoruz. Sonra virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır. Yani virgülden sonra devretmeyen ne? B sadece. Devretmeyen kadar sıfır yazacağız. O zaman ne olur? A, B, C, D eksi A, B bölü dokuz yüz doksan olur arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. sıfır virgül beş şeklinde yazılmış. Değil mi? Şimdi sayının tamamı ne? beş. Devretmeyen kısım virgülden sonra bakıyorum yok. Sadece beş var. O zaman bölü devreden kadar dokuz. dokuzumu yazdım. Devretmeyen zaten yok gözükmüyor. O zaman cevabımız ne olur? beş bölü dokuz şeklinde olur arkadaşlar. Şimdi bu örneğimize bakalım. sıfır virgül on iki. Şimdi bak sadece ikinin üzerinde de şey var. Devir var. Tamam mı? O zaman ne yazacağım? Sayının tamamı on iki. Şunu on iki. Devretmeyen kısım sadece bir bölü devreden kadar dokuz. Bak devreden kadar dokuz. Kaç tane devrediyor? Bir tanesi devrettiği için devreden kadar dokuz. Virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır. Yani bak bir devretmediği için yani üzerinde çizik olmadığı için şöyle oluyor. O zaman on ikiden biri çıkarsa on bir bölü doksan olur arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım. iki virgül on üç on üç bakıyorum devrediyor. Tamam mı? O zaman direkt ne yapıyorum? Sayının tamamı yani iki yüz on üç tamamı devretmeyen kısım yani iki. iki sadece devretmiyor. Bölü devreden kadar dokuz. Kaç tane devrediyor? iki tane devrettiği için dokuz, dokuz. iki tane yazdım. Virgülden sonra devretmeye kadar bak virgülden sonra devretmeyen olmadığı için direkt iki yüz on üçten ikiyi çıkarırsan iki yüz on bir bölü doksan dokuz olur arkadaşlar. Bu sayımıza bakalım. bir virgül iki değil mi? O zaman sayının tamamını yazdım. on iki. Devretmeyen kadar devretmeyen kısım bir bölü dokuz artı otuz dört eksi devretmeyen kısım üç bölü Devreden kadar dokuz. dokuz zaten virgülden sonra devretmeye kadar yok ol, olmadığı için direkt şunları yapalım. on ikiden biri çıkarırsan on bir bölü dokuz artı otuz dörtten üç çıkarırsan otuz bir bölü dokuz. Bakıyorum paydalar eşit olduğu için üstleri toplayabiliyorum. kırk iki bölü dokuz olur arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.